Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Tasavvur ve tasdikin ne olduğunu anlatmıştık bir önceki derste. İnşallah şimdi de tasavvur ve tasdikin kısımlarını anlatacağız. Şimdi tasavvur demiştik ki bir şeyi müfret olarak düşünmek, yani herhangi bir hüküm olmaksızın bir şeyi düşünmek, tasavvur etmek, zihninde canlandırmak, buna tasavvur diyorduk. Tasdik ise bir şeyi hükmüyle birlikte düşünmek. İşte mesela dedik ki Zeydun kaimun, Zeyd ayaktadır. Burada Zeyd'i ayakta olma hükmüyle, ayakta olma ile hükmetmişiz Zeyd'e. O zaman burada bir tasdik söz konusudur. Ama Zeyd'in kendisinin senin zihninde canlandırdığı o şeye tasavvur diyoruz. İşte kaimliğin senin zihninde canlandırdığı o şeye tasavvur diyoruz. Ama bunlar birleşip bir hüküm ortaya koyunca bu hükmün ismini tasdik diyoruz. Ve dedi ki önce tasavvur işlenir, sonra tasdik işlenir. Çünkü taban tasavvur öncedir. O zaman vad'an da önce olması daha iyidir. Şimdi tasavvur ve tasdiki de her birisini ikiye ayıracağız. Tasavvur-i daruri, tasavvur-i nazari, tasdiki daruri, tasdiki nazari. Yani her birisi ikiye ayrılır. Daruri ve nazari. Daruri ve nazari. Nazari nedir ve daruri nedir? Ve nazari, yani ister tasavvurun nazarisi olsun, ister tasdikin nazarisi olsun, fark etmez. Ma mehtace litteemmülü. Teemmüle, düşünmeye ihtiyaç duyan şeydir. Yani eğer düşünmeye ihtiyaç duyuyorsa bir şey, o zaman bu nazaridir. Ve aksuhu, yani bunun zıddı. Bunun zıddı ne demektir? Yani düşünmeye ihtiyaç olmayan şey, düşünmeye ihtiyacı olmayan şey huve daruriyu. Bu da nedir? Daruridir. El celilu açık, zahir anlamdadır. Bu daruri, burası bizim meselemiz değil. Şu an celiyi tamamlamak için, yani beyti tamamlamak için getirmiş. Şimdi şunu öğrenmiş olduk. O zaman gerek tasavvur, gerek tasdik, nazari ve daruri diye ikiye ayrılır. Tasavvur-i daruri, tasavvur-i nazari, tasdik-i daruri, tasdik-i nazari. Daruriye bedihi de diyebiliriz. Tabi bedihi ile daruri arasındaki ilişki nedir? Birebir aynı mıdır? Şu anlık aynı ele alalım. Ama farklı yorumlayanlar da var. O ileriki kitaplarda. Şimdi daruri yani bedihi, işte nazari yani iktisabi fark etmez. Şimdi daruri nedir? Nazari nedir? Daruri düşünmeye ihtiyaç duyulmayan şey. Yani sen bir şeyi tasavvur etmen için veya tasdik etmen için o şeyi düşünmeye muhtaç değilse o zaman o şey daruridir. Ama eğer düşünmeye muhtaçsa o şey, o zaman bu nazaridir.
Şimdi düşünmek ne demektir? Düşünmek de iki şekildir. Tasavvurdaki düşünme ayrı bir şeydir. Tasdikteki düşünme ayrı bir şeydir. Mesela diyelim ki insanın tasavvuru ayrı bir şeydir. Tasdikin tasavvuru, tasdikin düşüncesi, nazarı, fikri ayrı bir şeydir. Dolayısıyla tasavvurdaki fikir ile nazardaki fikir farklıdır. Dolayısıyla fikri ikiye ayırıyoruz. Fikri ikiye ayırıyoruz. Fikir düşünmek demektir. Düşünmek iki şekilde gerçekleşebilir. Yani bizim düşüncelerimizin tümü bu iki şekildedir. Başka bir şekil yoktur. Yani düşünmenin başka bir şekli yoktur. Düşünme nedir? Önceki derslerde de az çok söylemiştik. Düşünme zihnin kalkıp bilinen bazı şeyleri yanına bırakıp belli bir düzenleme içerisine bırakıp bilinenlerden bilinmeyen çıkarması. Şimdi bu bilinenlerden bilinmeyeni çıkarmaya düşünce diyoruz. Şimdi bazen bilinenlerden bilinmeyeni çıkardığımızda bu bilinenler yanına getirdiğimiz şeyler tasavvurdur ve bilinmeyen şey de tasavvurdur. Ama bazen o bilinenler ve bilinmeyenler tasdiktir. Dolayısıyla tasavvurdaki fikir nazar, tasdikteki fikir nazardan bahsediyoruz. Dolayısıyla fikri ikisinde taksim etmek lazım. Mesela örnek üzerinden verelim, sonra tekrar geleceğiz inşallah konuya. Diyelim ki insan. İnsanın tasavvurunun bende oluşması için, önce zihnime bir müracaat etmem lazım. Hafızama işte bir müracaat etmem lazım. Orada insanla ilişkili olan işte canlı, sonra düşünen bunları bulmam lazım önce. Sonra o ikisini bulduktan sonra yan yana getirmem lazım. Sonra işte düşünen canlı ve bunu Arapça diyelim hayvan canlı demektir. Natık düşünen. Bu hayvanla natıkı yan yana getirmem lazım. Ve insan hayvanun natikun. İnsan işte düşünen canlıdır demem lazım. İnsan düşünen canlıdır. İşte bu bir fikirdir. Fikir neydi? Bir, ben insan dediğimde insan kavramından önce insan nedir bilmiyoruz. İnsan kavramını duyduğum anda zihnime müracaat ediyorum. Zihnime müracaat edip, yani zihnimde derken o bilgilerime, hafızamdaki o bilgilerime müracaat ediyorum. O hafızamdaki bilgiler, birikimlere bakıyorum. İşte insana en uygun şeyleri seçiyorum. En uygun şey nedir? Hayvan ve natık. Yani canlılık ve düşünmek. Bu ikisini buluyorum. Sonra bu ikisini belli bir düzene koyuyorum. Hayvanun, natikun. Sonra insan hayvanı natık diyorum ve insan o benim için başta tasavvuru meçhul olan bir şey iken şu an insanın ne olduğunu ben artık öğrendim. İnsan dediğimde hemen zihnimde düşünen canlı canlanıyor. Dolayısıyla Bu faaliyetime düşünmek diyoruz. Buradaki düşünme tasavvurdaki düşünmedir. Çünkü sen insanın tasavvurunu bilmiyordun. Sonra zihnine müracaat ettin, yanına getirdin. Sonra bunu ifade ettin. İfade etmek zorunda değilsin ama ifade ettin. Yanına getirdin, tertip ettin, düzenledin ve bu meçhul olan insan, bilinmeyen insan bilinen bir şeye dönüştü ve artık ben insanı tasavvur edebiliyorum. Çünkü hayvanın artık yani düşünen canlı. Mesela medrese için söyleyelim. Medrese nedir? Birisi sorarsa medrese nedir? Bakın medrese nedir? Burada adamın medreseyle ilgili bir tasavvuru yoktur. Yani medrese dediğinde zihninde bir şey canlanmıyor. Tasavvuru yoktur yani. Ne yapıyoruz? Şimdi medreseyi böyle düşünüyoruz. Gözümüzün önüne getiriyoruz. Zihnimize müracaat ediyoruz. Ya medreseye uygun en uygun şeyler nelerdir? Zihnimizde buluyoruz, buluyoruz, buluyoruz. Onları yanına getiriyoruz. Sonra medrese falan şeydir. İşte medrese öğrencilerin yatılı olarak kalıp klasik bir müfredatla metinlerin okunduğu, sabah akşam orada kaldıkları belli bir işte eğitim sistemidir diye bir şey söyleyebiliriz. Burada bu tasavvuru ben zihnimde bulduğum o şeyleri yanına getirdim, düzenledim. Medrese şudur anlamında bir şey söyledim. Burada bu da bir fikirdir. Peki nasıl bir fikirdir? Tasavvuri bir fikirdir. Yani bu fikir tasavvurdaki bir fikirdir. Dolayısıyla bu tasavvurdaki fikir. Tasdikteki fikre mesela örnek verelim. Mesela el alemu hadisun. Kainat hep aynı örnek veriyoruz çünkü hani daha iyi anlaşılır. Farklı farklı örnekler verilirse belki bir örnek üzerinden odaklanırsa daha faydalı olur. Şimdi el alemu hadisun yani kainat sonradan yaratılmıştır. Şimdi kainat sonradan yaratılmıştır. Bu bir tasdiktir, hükümdür. Kainat sonradan yaratılmıştır. Şimdi birisi dese ki gerçekten kainat sonradan yaratılmış mı? Bununla ilgili bir kainatın sonradan yaratılıp yaratılmadığıyla bir cehaletimiz söz konusu, bilmiyoruz. Ne yapmamız lazım? Düşünmemiz lazım. Peki bu düşünce nasıl oluyor? Zihnimize yine müracaat ediyoruz. Diyoruz ki ya kainat aslında değişen bir şeydir. Yani değişiklik oluyor. Kış oluyor, işte yaz oluyor, gece oluyor, gündüz oluyor falan da filan. Böyle hareketler var falan. Tamam, bir değişen bir şeydir. Sonra diyoruz ki ya değişenler de sonradan yaratılmış. Çünkü değişmek sonradan yaratılmayı, sonradan olmayı gerektiriyor. Çünkü değişiyor. Bunun detayları kelam ilminde, kitaplarında. Değişiyor. Değişen de sonradan yaratılıyor. Dedik ki kainat değişendir. Değişenler de sonradan yaratılmıştır. Bak bu bir düşüncedir. Bu düşünce neyi öğretir? Ha o zaman kainat da sonradan yaratılmıştır. İşte kainat sonradan yaratılmıştır öğreten şey kainat değişkendir. Her değişken sonradan yaratılmıştır. Bu şeydir. Buna fikir diyoruz. Neredeki fikir? Tasdikteki fikir. Ve bunun ismi delildir aslında. Delil, kıyas. Buna delil, hüccet, delil, kıyas diyoruz. İşte bu bana bilmediğim kainatın sonradan var olup olmadığı ile ilgili cehaletimi bu giderdi. Dolayısıyla Bir tasavvurdaki fikir var, bir de tasdikteki fikir var. Bu böyle. Şimdi gelelim nazari, daruri ve nazari meselesine. Tasavvur-ı daruri, tasavvur-ı nazari, tasdik-i daruri, tasdik-i nazari. Başta tasavvurdan alalım. Tasavvur-ı daruri ne demektir? Yani onun tasavvuru için herhangi bir düşünceye ihtiyacın yoksa buna tasavvur-ı daruri diyoruz. Az önce insan dedi ki insanı tasavvur etmem için önce işte zihnime müracaat edip hayvanı bulmam lazım. Sonra natıkı bulmam lazım. Sonra bunları yanına getirmem lazım. Ve insan böyledir. İnsanın o tasavvuru bende oluşması için bakın bu düşünceye ihtiyaç duydum. Bu o zaman daruri değildir. Bu nazaridir. Ama mesela diyelim ki işte buranın sıcak olması. Yani bu masanın sıcaklığı. Masanın sıcaklığı. Elimi bu masanın üstüne bıraktığım gibi, masanın üstüne bıraktığım gibi burada bir sıcaklık hissettim. Tamam mı? Şimdi sıcaklık nedir? Sıcaklık dediğimizde sıcaklık. Bu sıcaklığın tasavvuru için, sıcaklığın tasavvuru için işte zihnime müracaat edip ya işte sıcaklığa yakın böyle şeyler var. Ha o zaman böyledir. O zaman şöyle şöyle böyle böyle olan şey sıcaktır. Sıcaklıktır. Yok öyle böyle bir tasavvura ihtiyaç duymuyorsun. Direkt buraya elini verdiğin gibi buranın sıcak olup olmadığını direkt zihninde canlanıyor. Yani sen kendin onu düşünmene ihtiyaç yok. Düşünmesen bile elin buraya değdiği gibi buranın sıcaklığı senin zihninde, o sıcaklığının tasavvuru senin zihninde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu sıcaklık ya da görme ya da işitme, işte bir şeyi işitiyorum. O işitme sen onu düşünmeden senin zihninde canlanıyor. Dolayısıyla o işitmenin senin düşünmene gerek kalmadan zihninde canlanması daruri bir şeydir. Daruridir. O zaman işitmenin zihnimde canlanması, tasavvurunun olması daruri bir tasavvurdur. Çünkü ben o işitme, şu an sesler duyuyorum. Bu sesler benim kulağıma girdiği gibi benim zihnimde bu sesler canlanıyor. Dolayısıyla ben işte düşüneyim, bunun sonra zihnimde canlandırayım gibi bir şeye ihtiyacımız yoktur. Dolayısıyla işte soğukluk nedir? Soğukluğu siz tanımlayamazsınız. Yani çünkü daruri bir şeydir. Daruri bir şeydir. Yani bizim hissettiğimiz bir şeydir. His de düşünme değildir yani. His de düşünmenin dışında bir şeydir. Dolayısıyla çünkü şu düşünme değildir. Düşünme neydi? Zihne müracaat etmek, zihinde uygun olan şeyleri bulmak ve sonra onlar üzerinden bilinmeyen bir şeyi öğretmek. Bu böyle bu zihnin tanımına girmiyor. Dolayısıyla tasavvur-ı daruride sen yani elini buraya bıraktığın gibi hemen zihninde buranın soğukluğu veya sıcaklığı tasavvuru senin zihninde oluşuyor. Dolayısıyla sıcaklığı tasavvur etmen için bir fikre, bir düşünceye ihtiyacın yoktur. O zaman bu tasavvuru daruridir.
Tasavvur-ı nazari ise, tasavvur-ı nazari, onun tasavvuru için düşünmene ihtiyaç var. Yani senin düşünmen lazım. Düşünüp bulman lazım. Yani düşünüp bulman lazım. Senin zihnin direkt o şeyle temasa girdiği gibi zihninde bir şey canlandırmıyor. Mesela insan. İnsan dediğimizde hemen zihnin işte karşı zihninde, zihnin zihninde, aklın zihninde hemen insandan ne canlanacak olan o şeyi direkt zihnine aktarmıyor. Düşünmen lazım. Tabii şu an aktarıyor çünkü biz artık insanın ne olduğunu biliyoruz. Yani o bilmeden, daha tanımı yapılmadan. İşte medrese dediğimizde bazılarına medrese. Medrese ne? İşte şu an tasavvuru size anlatıyorum. Daruri. Daruri. Daruri derken sizin zihninizde hemen bir şey canlandı mı? Hayır. Ben şu an daruri sizin zihninizde canlandırmak için ne yapıyorum? Bir tanımlamaya, bir fikir yürütmeye çalışıyorum. İşte bu nazaridir, bu daruri değildir. Eğer daruri siz zihninizde, ben daruri dediğim gibi hemen zihninizde bir şey canlanıyorsa, canlansaydı, tabii önceden daruri bilmeden o zaman ne olurdu bu? Bu daruri olurdu. Daruri daruri olurdu. Ama daruri burada daruri değildir, nazaridir. Yani dolayısıyla buna muhtaç oluyor. Bu da tasavvuri nazaridir. Tasdika gelelim. Tasdik de aynı öyle. Mesela diyorum ki burası sıcaktır. Burası sıcaktır. Benim bu hükmü vermem için bir düşünmeme ihtiyaç yok. İşte bir düşünceye girip bazı şeyleri yanına getirip evet bu böyledir, burası sıcaktır dememe gerek yok. Direkt hissediyorum. Bu hisle girdiğim temastan hemen zihnim buranın sıcak olduğuna hükmediyor. Dolayısıyla bu tasdiktir. Çünkü hüküm var. Daruridir, bedihidir. Çünkü bunun için düşünmüyorum. Delile ihtiyacım yok. Yani şöyledir, şöyle olduğu için böyledir, o zaman bu böyledir diye bir şeye ihtiyacım yok. Direkt o hissim benim bununla ilgili hüküm vermeme yeterli bir sebeptir. Tasdik-i nazari ise mesela diyelim ki diyoruz ki el alemu hadisun. Evren sonradan, kainat sonradan yaratılmıştır. Peki gerçekten kainat sonradan yaratılmış mıdır? Yani birisi kainat sonradan yaratılmıştır dediğinde hemen zihnimiz evet kainat sonradan yaratılmıştır diye bir kabule gitmiyor. Ne yapıyor önce? Onu delillerini buluyor. Değişkendir. Değişen sonradan yaratılmıştır. O zaman alem, kainat sonradan yaratılmıştır. Bakın düşünceye yani delile ihtiyaç var. O zaman bu nedir? Tasdik-i nazaridir. Dolayısıyla tasavvuri daruri, tasavvuri nazari, tasdik-i daruri, tasdik-i nazari. Meşhur örnekleri verirsek işte Demenuri veya Demenuri'nin verdiği şeyi, Şarih'in verdiği örneği verirsek. Mesela tasavvuri daruriye örnek, tasavvuri daruriye örnek. Birin ikinin yarısının olmasını düşünmem. Birin, bak bir ikinin yarısıdır demiyorum ha. Çünkü desem tasdik olur, tasavvur olmaz.
Birin ikinin yarısı olması. Birin ikinin yarısı olması. Bunu tasavvur ettiğimizde, zihnimde tasavvur ettiğimde bunun işte birin ikinin yarısının olmasını için bir düşünceye ihtiyacım yoktur. Birin ne olduğunu bilsem, ikinin ne olduğunu bilsem. Dolayısıyla birin ikinin yarısı olması dediğimizde hemen zihnimde birin ikinin yarısı olması canlanıyor. Herhangi bir düşünceye ihtiyacım olmadan. Bu o zaman tasavvuru daruridir. Tasavvurdur çünkü hüküm yok. Daruridir çünkü hemen zihnimde bir şey canlanıyor. Bir düşünceye ihtiyacım yok. Tasavvuru nazariye örnek. Tasavvuru nazariye örnek. Mesela 1'in 12'nin 6'da birinin yarısı olması. 1'in 12'nin 6'da birinin yarısı olması. Şimdi ben bunu söylediğimde zihniniz hemen bunu canlandırmıyor. Ne yapman lazım? İşte 12, 12 6'ya böleceğim, sonra 10'u yarıya böleceğim, sonra 1 çıkacak falan şeklinde bunu şey yapmıyorum yani. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bir düşünceye ihtiyacım var. Bir şeyleri yanına getirmeme ihtiyaç var. O zaman nedir? Bu tasavvurdur. Tasavvurdur ama bir nazara, bir fikre ihtiyaç var. O zaman bu tasavvuru nazaridir. Şey ise bu tasavvur-ı nazari. Tasdik-i bedihi ve daruri ve nazari. Tasdik-i daruri mesela diyelim ki 1 2'nin yarısıdır. 1 2'nin yarısıdır. Bu tasdiktir çünkü hüküm var. Daruridir çünkü 1 2'nin yarısı dediğimde bununla ilgili herhangi bir düşünceye işte nasıl 1 2'nin yarısıdır? Şöyle olursa, şöyle şöyle olursa bundan dolayı böyle bir düşünceye gitmiyorum. O zaman bu daruridir. Ama 1 12'nin 6'da birinin yarısıdır. Bakın hüküm verdim. O zaman tasdiktir. Ama bunu düşünmem için, yani bunu tasdik etmem için ne yapmam lazım? Bir delile ihtiyacım var. O zaman bu da tasdik-i nazaridir. Tasavvur-ı daruri, tasavvur-ı nazari, tasdik-i daruri, tasdik-i nazari. Yani dolayısıyla düşünmeye ihtiyaç duyulan şey, yani benim zihnimde bir şeyi canlandırmam için veya hükmetmem için eğer bir düşünceye düşünmek de ya tasavvurdur ya da delildir. Buna ihtiyaç varsa nazaridir, yoksa daruridir. Ve ma bu şeydir, tasavvur-ı daruri ve tasavvur-ı nazari. Zaten buradan da anlaşıldı ki fikir iki kısımdır. Fikir bir, tasavvurdaki fikir var, bir de tasdikteki fikir var. Dolayısıyla şunu söyleyelim. Bizim bilgilerimiz veya cehaletlerimiz ya bir şeyin işte kim ve ne olduğunu bilmiyoruz ya da bir şeyin neden ve niçinini bilmiyoruz. Bu kim ve ne olduğunu bize öğreten şey tanımdır. Niçin ve nedenini öğreten şey ise delildir. Dolayısıyla tanım bizim tasavvurdaki cehaletimizi kaldırır, tasavvurdaki maluma dönüştürür. Delil ise Tasdikteki cehaletimizi kaldırır, tasdikteki maluma dönüştürür. Mesela insanın ne olduğunu bilmiyorsak bu tasavvurdaki bir cehalettir. İnsanı tam tanımladığımızda hayvan-ı natıkun, bu tanım hayvan-ı natık benim insanla ilgili o insanın tasavvurundaki cehaletimi bu tanım ortadan kaldırdı. O zaman tanım tasavvurdaki cehaleti tasavvurdaki maluma dönüştürüyor, bilmeye dönüştürüyor. Tasdika geldiğimizde tasdikteki cehalet mesela alemin hadis olup olmaması, bu hüküm verip vermememle ilgili, bununla ilgili bir cehaletim var. Alem hadis midir, değil midir bilmiyorum. O zaman ne yapıyorum? Delil getiriyorum. Bu delil benim bu alemin hadis olup olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla delil benim tasdikteki cehaletimi tasdikteki maluma, ilme, bilgiye dönüştürüyor. O zaman tanım tasavvurdaki cehaleti maluma dönüştürür. Delil ise, kıyas ise tasdikteki cehaleti maluma dönüştürüyor. O zaman tanım ve delilin böyle bir rolü var. Mantık da zaten tasavvurat ve tasdikat. Yani tanımın giderdiği cehalet konusu, bir de kıyasın, delilin giderdiği cehalet. Dolayısıyla bu iki kısma ayrılıyor ve mantık bunlardan bahsediyor. Mantık bunlardan başka bir şey değildir. Şimdi onu söylüyor. Ve ma bihi ila tasavvurin vusil. Ma o şey ki bihi o şey ile vusile ulaşılır. İla tasavvurin, tasavvura. Yani bir şeyin tasavvuruna kendisiyle ulaştığımız şey. Yani bir şeyi tasavvur etmem için o ihtiyaç duyduğumuz şey, o düşünce yud'a çağrılır, yani isimlendirilir. Bir kavlin şarihin. Şarihin kavlu yani tanım. Burada kavli şarih tanım demektir. Yani açıklayan kavul. Çünkü hayvanın artık insanı açıklıyor, tanımını yapıyor. Tanım demek ne demek? Yani bir şeyi, bilinmeyen bir şeyi açıklamak, tanımlamak. Dolayısıyla o zaman tanımla biz neye ulaşırız? Bir şeyin tasavvuruna. Yani bir şeyin tasavvuru bizde yoksa o şeyin tasavvurunun bizde olması için neye ihtiyacımız var? Tanıma. Mesela kelime nedir? Kelimeyle ilgili bir tasavvurumuz yok. O zaman kelimeyi ne yapmamıza ihtiyaç var? Fikretmemize. Fikir nedir? Yani işte bunu tanımlamak. Fikir burada tanımdır. Fel tebtehil, sen bunu talep et. Fe li tebtehildir. Yani lam-ı emre fa geldiğinde sakin okunur. Saadetinde falan geçiyordu bu. Yani bunu çokça talep et. Bu şiiri tamamlamak için getirmiş. Dolayısıyla ma o şey ki o vusile aslında ma vusile bihi ila tasavvurindir yani. O bihi de ila tasavvurin de vusileye müteallıktır. Yani ma o şey ki vusile ulaşılır bihi o şey ile ila tasavvurin, bir şeyin tasavvuruna, bir şeyin tasavvuruna kendisiyle ulaşılan şey mübteda sılası yud'a haberidir. İsimlendirilir bi kavlin şarihin, yani tanım diye isimlendirilir.
Ve ma li tasdikin bihi tuvassila, elif itlak elifidir. Onu kaldıralım burada. Şiir için gereklidir. Ma o şey ki tuvassile ulaşılır. Bihi o şey ile li tasdikin. Bir şeyi tasdik etmek, bir şeye hüküm vermek için kendisiyle ulaştığımız şey bir hüccetin delil ile, hücce ile yu'rafu bilinir. İndel ukala idir. Burada şiirden dolayı ukala demiş. Ukalai, akılların yanında, akıl ehlinin yanında bu delil diye bilinir. O zaman bir şeyi tasdik etmemiz için, yani bu böyledir, bu böyle değildir diyebilmemiz için bunun sebebi, bunu bizi buna ulaştıran şey nedir? Delildir. O zaman delil, ed-delilu huvel musilu ila tasdikin. Yani delil nedir? Seni bir şeyin tasdikine ulaştırandır. Peki tanım nedir? Et-ta'rifu, el-kavlu şarihu, tanım yusilu ya da musilun ulaştırır ila tasavvuri, ila tasavvuri, tasavvura. Yani bir şeyin tasavvuruna. O zaman bir şeyi tasavvur etmek istiyorsanız, bir şeyin tasavvurunu bilmiyorsanız tanımlayın. Tasavvuru sizde oluşur. Bir şeye hüküm vermek istiyorsanız o zaman delillendirin. O zaman delil sonucunda siz onu ne yaparsınız? Tasdik edersiniz, hüküm verirsiniz. Bu şekilde tasavvur ve tasdiki de bitirmiş olduk. Diğer konular çünkü bu ikisi üzerine bina edildiği için burada onları işlemek zorunda kaldık. Bu şekilde bu dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.